Türk Ceza Kanunu'nda ceza sorumluluğunu azaltan, hatta bazı durumlarda tamamen ortadan kaldıran bir takım haller var. Örneğin kişi suçu işledi ama işlerken bir tehdit ve baskı altında mı işledi? Ya da bir madde tesiri altında mıydı? Hakim ne yapacak? Bu ve benzeri durumlara bakarak kararını açıklayacak. Ya ceza verecek, ya vermeyecek, ya indirimli ceza uygulayacak. Şimdi o hallere isterseniz bakalım. Bu hallerden ilki kanun hükmü ve amirin emri. Kanunun hükmünü yerine getiren kimseye ceza verilmez. Yetkili bir merciden verilip yerine getirilmesi görev gereği zorunlu olan bir emri uygulayan sorumlu olmaz. Tekrarlıyorum, kanunun hükmünü yerine getiren kimseye ceza verilmez. Örneğin polis ya da asker kişiler ne yapıyorlar? Amirlerinden vur emri alıyorlar. Bu emre itaat eden polis memuru ceza almaz arkadaşlar. Ama şunu düşünün, belki de o durumda suçu işleyen kişi belki de yüz kişinin, belki de bin kişinin ölümüne sebebiyet verecek. O polis memuru böyle bir durumda ne yapıyor? Mesela bacağına sıkıyor. Ya da şu olabilir, şunu da lütfen dikkat edin. Kişi dışarıda başkalarının huzur ve sükununu bozarak, çığlık atarak yürüyor. Polis diyor ki sus. Susmuyor, bir kere uyarıyor. Bir daha bağırmaya başlıyor, bir daha uyarıyor. Böyle bir durumda polis memuru o kişiye silahla ateş edemez. Böyle bir durumda orantısız güç kullanmış olur. Bu polis memuru muhakkak ceza alır arkadaşlar. Şuna da dikkat edin. İdari hukukunda yine işleyeceğiz ama konusu suç teşkil eden emir hiçbir surette yerine getirilmez. Aksi takdirde yerine getiren ile emri veren sorumlu olur. Daha önce K P S S'de çıktı. Konusu suç teşkil eden emir hiçbir surette yerine getirilmez. Aksi takdirde yerine getiren ile emri veren sorumlu olur. Örneğin amirin geldi dedi ki beraber evrakta sahtecilik yapacağız, senin de imzan gerekiyor. Böyle bir durumda sen o emri yerine getiremezsin. Bu suçtur tamamen. İdari hukukunda daha ayrıntılı bir şekilde işleyeceğiz arkadaşlar. Bir diğer durum meşru savunma, diğer adıyla meşru müdafaa. Şimdi böyle bir durumda önemli olan bir anahtar kavramım var. Soruda da gördüğün zaman eğer meşru müdafaa tanımını veriyorsa haksız bir saldırı demek zorunda arkadaşlar. Kendisine veya başkasına yönelmiş haksız bir saldırıya karşı o anki durum ve imkanlarla saldırıyla orantılı bir şekilde saldırıyı engellemek için işlenen fiildir. Bakın, meşru müdafayı kullanan kişi ceza almaktan kurtulur. Çok önemli üç temel unsur var. Bu ilk unsur haksız bir saldırı olmak zorunda. İkinci unsur o an karşılık vereceksin. Üçüncü durum ise orantılı bir şekilde karşılık vereceksin. Örnek vermek gerekirse kendisine ateş açılan bir kişi yine ateş açana karşı silahla karşılık verebilir. Burada amaç ne? Kendisini veya başkasını korumak amaçtır. Bana bugün ateş açtı, işte ben yarın gideyim ona ateş açayım gibi bir durum söz konusu değil. O an olmak zorunda. Bir de sana eğer tokat atılıyorsa sen tokatla karşılık vermek zorundasın. Sana silahla olan bir ateş açma durumu varsa silahla karşılık verirsin. Bıçaksa bıçak ama tokata bıçakla karşılık veremezsin. Bu da çok önemli bir nokta. Meşru müdafada kendisine veya başkasına yönelmiş haksız bir saldırıya karşı o anki durum ve imkanlarla saldırı ile orantılı bir şekilde saldırıyı engellemek için işlenen bir eylem vardır arkadaşlar. Bir diğer durum zorunluluk hali, diğer adıyla zaruret, diğer adıyla ıstırar hali arkadaşlar. Siz sınavlarda genelde ya zaruret hali ya da ıstırar hali olarak görürsünüz. Şimdi meşru müdafaadaki anahtar kavramım neydi? Haksız bir saldırıydı. Buradaki anahtar kavramım ise ağır ve muhakkak bir tehlikeden kurtulmak olacak. Zaruret hali dediğimiz durum şu. Kişinin kendisini ya da bir başkasının mal ya da kişi varlığına yönelik ciddi bir tehdidi önlemek amacıyla üçüncü bir şahsın mal varlığına tecavüz etmek zorunda kalması halidir. Örnek vermek gerekirse kişinin evinde çıkan yangından hem kendi canını hem de kardeşini kurtarmak amacıyla yan apartmanın damını atlaması ve buradaki kiremitleri kırması durumunda zaruret hali vardır arkadaşlar. Bundan kaynaklı da kişiye ceza verilmez. Diğer durum hakkın kullanılması ve ilgilinin rızası. Eğer kişi kanundan kaynaklı bir hakkını gerçekleştirmek amacıyla suçu işlediyse ya da e, bir önceki durumunda mağdurun rızası olarak geçiyordu ama şu an ilgilinin rızası olarak bir değişikliğe uğradı. Eğer ilgilinin rızası varsa e, böyle bir durumda yine işlenen fiilden dolayı kimseye ceza verilmez arkadaşlar. Geçtim. Cebir ve şiddet, korkutma ve tehdit durumunda ne oluyor? Eğer kişi cebir ve şiddet altında, yani baskı ve şiddet altında, korkutma ve tehdit altında bir suç işlediyse yine o kişiye ceza verilmez. Kim sorumlu olacak? O cebir ve şiddetle, korkutma ve tehditle o suçu işleten sorumlu olacak. O suçun faili cebri ve şiddeti, korkutmayı ve tehdidi uygulayan kişidir arkadaşlar.
Bir diğer durum haksız tahrik. Haksız bir fiilin meydana getirdiği hiddet veya şiddetli elemin etkisi altında suç işlenmesi durumudur. Siz televizyonlarda, haberlerde görürsünüz, işte haksız tahrik indirimi uygulandı diyor. Örnek vermek gerekirse kişi olay esnasında ağır hakaretlerle karşılaştıysa ya da söylenen sözlerden büyük bir üzüntü, büyük bir acı hissettiyse, hissettiği bu acıya istinaden e, bu suçu işlemiş olabilir. Yani her durumda haksız tahrik vardır demiyorum ama haksız tahrikin uygulandığı durumlar tabii ki de hakimin e, o durumu değerlendirmesine bağlıdır arkadaşlar. Geçiyorum hata durumuna. Yine suç e, bir hatadan dolayı işlendiyse, örnek vermek gerekirse işte e, gecenin bir saati gelen arkadaşını hırsız zannederek öldürme durumu hataya örnek olarak verilebilir. E, tabii yine mahkemede hakim şuna da dikkat eder. Yani bu kişilerin arasında e, ki bağ nasıl bir bağdı? Yani gerçekten aralarında son zamanlarda bir küslük vesaire var mıydı yok muydu? Buna göre hatadan kaynaklı ceza indirimi uygular. Bir diğer durum yaş küçüklüğü. Arkadaşlar buraya dikkat edelim. Çünkü K P S S'de çıkmasa bile testlerde karşımıza geliyor. O yüzden lütfen dikkat. Şimdi yaş küçüklüğü dediğimiz zaman ilk olarak şunu bileceğiz. on iki yaşını doldurmamış olan çocukların cezai sorumluluğu yoktur. Tekrarlıyorum, on iki yaşını doldurmamış olan çocukların cezai sorumluluğu yoktur. Bunlar hakkında ceza kovuşturması yapılamaz. Ancak çocuklara özgü güvenlik tedbirleri uygulanabilir. İlk durumda on iki yaşını doldurmamış olan çocuklara ceza verilmez var. İkinci durumda on iki yaşını doldurmuş ancak on beş yaşını doldurmamış olanlara ne yapıyoruz? Şimdi burada önemli bir nokta var. Çocuk işlediği fiilin sorumluluğunu ayırt edebiliyor mu yoksa ayırt edemiyor mu? Ayırt edebiliyorsa çocuğa indirimli ceza verilir. Ama ayırt edemiyorsa yine ceza verilmez arkadaşlar. Fiili işlediği sırada on beş yaşını doldurmuş olup da on sekiz yaşını doldurmayan çocukların ayırt etme gücü olduğu kabul edilir. Yani yaptığım davranış iyidir, yaptığım davranış kötüdürü ayırt ettiği kabul edilir. Bundan kaynaklı da bu kişilere ceza indirimi uygulanır arkadaşlar. Tam ceza ehliyeti ise on sekiz yaşın doldurulması ile başlar. Sağır ve dilsizlerde ise biz artı üç yaş ekliyoruz arkadaşlar. Mesela sıfır on beş yaş sağır ve dilsizlere e, ceza verilmez. Cezai ehliyetleri yoktur arkadaşlar. on beş on sekiz yaşındaki sağır ve dilsizlerde ise ayırt etme durumu var mı? İyi ile kötüyü ayırt edebiliyor mu? Eğer edemiyorsa ceza verilmez. Ama eğer ayırt edebiliyorsa indirimli ceza uygulanır. on sekiz yirmi bir yaş sağır ve dilsizlerde ise yine durumu ayırt ettiği varsayılarak indirimli ceza verilir ve sağır ve dilsizlerde tam ceza ehliyeti yirmi bir yaşın doldurulması ile başlar arkadaşlar. Bir diğer durum akıl hastalığı durumu. Akıl hastalığı nedeniyle bir kişiye ceza verilmez arkadaşlar. Ancak bu kişi hakkında güvenlik tedbirine hükmolunur. Şimdi bir başka durumda yine alkol veya uyuşturucu madde gibi maddeler etkisinde olarak suçu işleme durumu. Böyle bir durumda da iki önemli nokta var. İlki, kişi suçu işlerken bu maddeyi iradesiyle mi aldı? Yani kendi iradesiyle mi aldı? Yoksa kendi iradesi dışında mı aldı? Eğer kendi iradesi altında aldıysa kişiye ceza verilir. Ama kendi iradesi dışında verilen bir madde dolayısıyla suçu işlediyse bu kişiye ceza verilmez arkadaşlar. Gelelim kamu hukukunun alt dallarından biri olan vergi hukukuna arkadaşlar. Ceza hukukunu bitirdik. Şimdi de vergi hukukuyla devam edelim. Vergi hukuku mali gücüne göre kamu giderlerine katılmak zorunda olan vatandaşlarca ödenmesi gereken vergilerin türleri, hesaplanması, tahsili gibi hususları inceleyen kamu hukuku dalıdır. Vergi hukukunun üç temel ilkesi var. Bu da sınavda karşıma gelebilir. Der ki yukarıdakilerden hangisi vergi hukukunun temel ilkeleri arasında yer alır ya da yer almaz? Şimdi vergi hukukunun üç temel ilkesi var. Bunlar genellik ilkesi, kanunilik ilkesi, bir de adalet ilkesi arkadaşlar. Genellik ilkesi ve adalet ilkesi birbiriyle çok fazla karıştırılıyor. Genellik ilkesinde bilmem gereken şey şu. Kişiler arasında dil, din, ırk, cinsiyet ve benzeri sebeplerle ayrım yapılmaksızın herkesin vergi yükümlüsü olmasını ifade eden ilke genellik ilkesi. Bakın dil, din, ırk, cinsiyet ayrımı olmaksızın herkesin vergi yükümlüsü olmasını ifade eden ilke genellik ilkesi. Adalet ilkesi ise herkesin mali gücüne göre vergi vermesini, az geliri olandan az, çok geliri olandan çok vergi alınmasını ifade eder ve böylece adaletin sağlandığını ifade eder. Buna aynı zamanda biz artan oranlı vergi sistemi de diyoruz. Adalet ilkesine Aynı zamanda artan oranlı vergi sistemi diyoruz. Az gelirliden az, çok gelirliden çok vergi alınması arkadaşlar. Şöyle düşünün. İşte Gül Hoca'nın vereceği vergiyle Ali Ağaoğlu'nun vereceği vergi aynı olursa adalet sağlanır mı, sağlanmaz mı? Sağlanmaz değil mi? Aynı olmamalı çünkü. O çok daha fazla kazanıyor haliyle. Yine kanunilik ilkesine geldiğimiz zaman vergi ve benzeri yükümlülüklerin yine kanunla konulup kanunla kaldırılmasını ifade eden ilkedir arkadaşlar. Vergi türleri. Üç tür vergi var. Bunlar gelir vergisi, gider vergisi ve varlık vergileri. Bakın adı üzerinde gelir vergisi dediğim zaman mesela kişilerin gelirleri üzerine alınan vergiler aklıma gelecek. Ne olabilir diye düşünebilirsin burada. Mesela gelir vergisi, şahsi gelir vergisi, kurumlar vergisi gelir vergilerine örnektir arkadaşlar. Gider üzerinden alınan vergiler yine adı üzerinde bak kişilerin giderleri yani kişilerin harcamaları üzerinden alınan vergilerdir. Katma değer vergisi, K D V, özel tüketim vergisi, Ö T V, bankacılık ve sigorta muameleleri vergisi örnek olarak verilebilir. Yine varlık vergisi dediğimiz zaman, servet vergisi dediğimiz zaman kişilerin mal varlıkları üzerinden alınan vergiler aklıma gelecek. Mesela ne olabilir? Emlak vergisi. Evin varsa emlak vergini ödersin. Yine motorlu taşıt vergisi, araban varsa motorlu taşıt vergini ödersin gibi aklına bu şekilde gelsin. Bir diğer örnekte yine veraset ve intikal vergisidir arkadaşlar. Gelelim yargılama hukukuna. Yine kamu hukukunun alt dallarından bir tanesi de yargılama hukukudur. Uyuşmazlıkların çözümünde, mahkemede uyulması gereken yöntem ve usul kurallarının düzenlendiği hukuk dalı yargılama hukukudur. Örnek vermek gerekirse mahkemede tanık nasıl dinlenir, keşif nasıl yapılır gibi durumları biz nereden öğreniyoruz? Yargılama hukukunda öğreniyoruz. Yargılama hukukunu aslında biz anayasada yargı organına geldiğimiz zaman çok daha detaylı bir şekilde öğreneceğiz arkadaşlar. Yargı kollarımız var. Bunlar anayasa yargısı, adli yargı, uyuşmazlık yargısı, idari yargı, seçim yargısı ve hesap yargısıdır. Dediğim gibi anayasaya geldiğimiz zaman çok daha detaylı olarak öğreneceğiz. Mesela anayasa yargısında en üst mahkeme hangi mahkeme? Anayasa Mahkemesi. İşte Anayasa Mahkemesi'nde mesela yargılamalar nasıl yapılıyor? Bunu nereden öğreniyoruz? Yargılama hukukundan öğreniyoruz. Geçtim. Bir diğer kamu hukuku alt dalım ise anayasa hukuku. Anayasa dediğim zaman hatırla, Normlar hiyerarşisinde en üstte bulunan anayasaydı değil mi? Norm hiyerarşisinin en üstünde ne vardı? Anayasa vardı. Anayasa hukuku da yine devletin şeklini, devletin yapısını, devletin organlarını ki organlarımız neydi? Yasama, yürütme ve yargı. Bu organların birbirleriyle ilişkilerini düzenleyen, aynı zamanda kişilerin temel hak ve hürriyetlerini düzenleyen bir hukuk dalıdır diye ifade ediyorum arkadaşlar. Diğer kamu hukuku alt dalı icra iflas hukuku ya da biz ona cebri icra hukuku da diyoruz arkadaşlar. Üstlendiği bir borcu kendi rızası ile yerine getirmeyen kişinin bu borcu yerine getirmesini sağlamak amacıyla örgütlenmiş olan icra teşkilatını ve yerine getirilme sırasında izlenecek yöntemleri düzenleyen kamu hukuku dalıdır. İşte örnek vermek gerekirse haciz işlemleri nasıl yapılır? Haczedilen mallar nasıl satılır gibi durumlarda icra iflas hukukundan faydalanıyoruz arkadaşlar. Devletler genel hukuku ise iki devletin birbirleriyle ya da bir devletin uluslararası bir örgütle olan ilişkilerini düzenleyen kamu hukuku dalıdır. İşte örnek vermek gerekirse bir devletin diğer devletin hava sahasını işgal etmesi durumunda devletler genel hukukuna bakıyoruz. Ya da iki devletin uluslararası bir anlaşma imzalaması durumunda yine devletler genel hukukuna bakıyoruz. Ya da bir devletin uluslararası bir örgüte üye olmasında yine devletler genel hukukuna bakıyoruz. Son olarak idare hukukunu görüyoruz arkadaşlar. İdare hukukunun temeli anayasada yazar. İdarenin faaliyet ve örgütlenmesine ilişkin kurallar öngören, kamuya tanınan üstünlük ve ayrıcalıklar ile bireye tanınan hak ve hürriyetlerin dengelenmesini sağlayan hukuk dalına biz ne diyoruz? İdare hukuku. Diğer adı ne? Yönetim hukukudur arkadaşlar. Kamu hukukunun alt dallarını bu şekilde bitirmiş olduk arkadaşlar. Şimdi K P S S çıkmış sorulara bir bakalım. İlk soruda diyor ki, hukuka aykırı olarak bir kişinin malına veya canına karşı yapılan saldırılara karşı kişinin kendini savunmasına ne ad verilir? Hukuka aykırı olarak bir kişinin malına veya canına karşı yapılan saldırılara karşı kişinin kendini savunmasına ne ad verilir? Bakın zaten soru içerisinde saldırı demiş ve ne demiş? Kişinin kendini savunması demiş. Yani bu ne olacak zaten? Meşru müdafaa, diğer adıyla meşru savunma olacak. iki bin üçte bakın K P S S'de karşımıza gelmiş. Geçtim. Aşağıdakilerden hangisi kamu hukukunun alt dallarından biri değildir? Anayasa hukuku, vergi hukuku, devletler özel hukuku, devletler genel hukuku, idare hukuku. Cevap ne olacak? Devletler özel hukuku olacak. Çünkü neden? Özel hukukun bir alt dalıdır diye ifade ediyoruz. Geçiyorum.
Bir devletin şeklinin, temel yapısının, temel karar organlarının ve o, bu organların görev, yetki ve karşılıklı ilişkilerinin düzenlendiği, ayrıca vatandaşlara tanınan temel hak ve özgürlükler ile vatandaşların devlete karşı yükümlülüklerinin konu olduğu kamu hukuku dalı aşağıdakilerden hangisi? Bakın ne diyor? Bir devletin şekli, yapısını ifade ediyoruz zaten. Bu nedir? Anayasa hukukudur. Aynı zamanda kişilerin temel hak ve hürriyetlerinin de sağlandığı belirtilmiş soruda. Geçiyorum. Bir uyuşmazlığın çözülmesi amacıyla mahkeme tarafından yapılan, yargılamada uyulması gereken yöntem ve usul kurallarının düzenlendiği kamu hukuku dalı aşağıdakilerden hangisidir diye ifade etmiş. Hangisi olacak? Yargılama hukuku olacak. Çünkü neden? Yargılamada hangi usulün gerçekleştireceğini yargılama hukukundan bakarak öğreniyoruz. Arkadaşlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen kanala abone olmayı ve dersleri dinlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.